Dere Tepe Türkiye. Bugün kaldığımız yerden Akdeniz sahil şeridinden devam ediyoruz. Durağımız Alanya. Buyurun. Alanya adını Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'tan alıyor. Burası da diğer tüm Akdeniz şehirleri gibi Osmanlı topraklarına 1471'de katılmış. Ha, bu nüfusun yaz aylarında bunun 5-6 katına çıktığı düşünülürse benden dolayı pek fazla kalabalık olacağını zannetmiyorum. Buyurun Alanya'ya geziyoruz. Alanya, Akdeniz sahil şeridindeki tüm diğer kentlerimiz gibi muhteşem bir konuma sahip. Cennet gibi bir koyun etrafına kurulmuş. Burası yüzyıllar önce korsanların korunağı, korsanların barınağıymış. Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın eline geçtikten sonra o günden bugüne onun ismiyle Alaiye diye anılmış. Kaleden bakıldığında bütün ihtişamıyla Kızıl Kule var önümüzde. Kızıl Kule yapımında kullanılan taşların renginden ötürü bu ismi almış. Kızıl Kule'nin hemen yanında Selçuklu döneminden kalan tek tersaneyi görüyoruz. Yani yurdumuzdaki o dönemden kalan tersanelerin içinde ilk ve tek olanı bu. Alanya Tersanesi. Beş gözlü bir tersane ve içine 75 metreye kadar uzunlukta gemilerin girebileceği düşünülerek yapılmış o yıllarda.
Kolay gelsin bacı.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne yapıyorsun burada?
İpek kaşkol dokurum.
Kaşkol mu bunlar?
Evet.
Bayağı eski ya bu galiba, değil mi? Kaç senelik bir alet bu?
Çok 150 falan vardır ama ek yerleri vardır. Bunlar yenidir, bunlar yenidir, bunlar yenidir.
Hangileri? Ha, hı.
Gerisi 150 falan var.
Ne varsa eskilerde var değil mi gene yani?
Ha, çok eski. Ha, mekikleri falan, tepesi, her şeyi çok eski.
Çok güzel şeyler var burada.
Evet.
Buna kim rağbet ediyor en çok? Turistler mi? Bizim yerli halkta.
Turist de alıyor, yerli halkı da alıyor.
Sen içine baksana işte, ben içine anlamadım.
Oldu.
Geçerken bir uğradım da şöyle bakayım dedim. Çok hoşuma gitti.
Oldu. Alanya'ya gelen her turist kaleye çıkıyor. Tabii ilginç geliyor. Hediyelik bunlardan alıyorlar.
Tabii. Yani Alanya'ya gelip kaleye çıkmamak mümkün değil.
Yok, mümkün değil.
Kalenin içi çok güzel korumaya alınmış gördüğüm kadarıyla. Hep eski evler, hep eski binalar.
Hı.
Eski Alanya burası değil mi? Hakiki Alanya burası.
Evet, eski Alanya burada. Aşağıda hiç ev yoktu. Yani benim küçüklüğümde falan 10 kadar ev ya var ya yoktu.
Tamam.
Bu mahalleyle bu kalede vardı.
Hı hı. Esas burasıydı yani.
Evet, esas şehir burasıydı. Daha bizden daha önce.
Alanya yeni genişledi, yeni büyüdü.
Çok büyümüş aşağısı değil mi? Çok büyümüş yani.
Çok büyüdü.
Çok büyümüş.
Her taraf portakal ağaçları falan yemyeşiliydi. Şimdi hep taş, taş, taş oldu.
Limon ağaçları. Taş oldu değil mi? <laughs> O sıkıntı hepimizin başına. Her taraf taş oldu, beton oldu.
Taş oldu.
Her taraf beton oldu, doğru. Kale içi evlerde, o el dokuma tezgahlarında üretilen ipekten kaşkollerin bir tabi evveliyatı var. Biz rica ettik Müşerref Bacı'dan, sağ olsun bizi kırmadı. Kalktı tezgahın başından buraya geldi. Onun evveliyatı var. Şimdi Müşerref Bacı, ben bunu öğrendim. Bu eleme, bunu biliyorum.
Evet.
Çark, onu da öğrendim.
Çark, o da iyi.
O da iyi öğrendim. Ha, şimdi birkaç tane daha var, onlara dilim dönmüyor.
Birkaç da aleti var tabii. Ilgıdır.
Ilgıdır.
El iyisi.
El ismi ılgıdır.
Evet, ipeğin katı açılmasın diye büküm yaparız.
O da var. Tamam.
Ha, evet.
Ha, ona çünkü dilim dönmedi. Ilgıdır söyle, ılgıdır.
Ilgıdır.
Ha, bir de o var yani bunun dışında. <laughs> Evvelden biz hep duyardık ipek damat gömlekleri diye.
Evet.
Onlar tarihe karıştı.
Tabii tarihe yakın zamana kadar vardı.
Vardı.
Ha, yakın zamana kadar vardı.
Aha.
İpek mendil, damatlık iç atlet olarak ondan sonra.
Onlar da bundan mı yapılırdı ipek damat gömlekleri?
O bu aynı ipekten yapılırdı.
Buradan yapılırdı.
Evet. Çok kıvraklı bir kez bürüncük derdik. İç gömlekler olurdu. Sade, düz dokunanlar. Renkli, renksiz, beyaz.
Şimdi hepsi modern oldu. Hazır geliyor konfeksiyon.
Ha, onlar şimdi evet, onları yapılmaz oldu.
İşte sonunda olan bizim damat gömlekleri ne oldu? Bütün ona oldu. Tek tük bulunuyor mu bari?
Bulunur tek tük ya gari.
İki tane çıkar mı?
<laughs>
Hani benim iki oğlum vardı, bari ondan damatlığını göreyim ben ipek gömlekle.
Sağ ol şey, gari onu kullanmazlar şimdi, el işini kullanmazlar.
Artık kullanmaz öyle. Ne yapalım? Dedik ya, sonunda olan bizim damat gömlekleri ne oldu?
Evet.
Sağ ol Müşerref Bacı.
Olmaz.
Alanya'ya kadar gelip de Damlataş Mağarası'nı gezmemek, oraları size göstermemek olur mu? Tabii ki olmaz. Biz de Damlataş Mağarası'na girdik. Burası binlerce sarkıt ve dikitten oluşan, nem oranı %95 olan bir mağara. Astım hastalarına şifa verdiği, onlara iyi geldiği söyleniyor. Damlataş Mağarası 1948'de tamamen tesadüfen bulunmuş. Liman çalışmaları sırasında bir patlama sırasında meydana çıkmış burası. Ben lafı kısa kesiyorum. Sizleri Damlataş Mağarası'nın bütün bu güzellikleriyle baş başa bırakıyorum.
Selçuklulardan kalan Alanya Tersanesi önünde tabiat ananın çok güzel bir sürpriziyle karşı karşıya geliyoruz. Zümrüt denizin derinliklerinde yosunlara işlenmiş bir ay yıldız.